Masanın üstünden herkese merhaba. Elimde e, Siyasal Kitabevi'nden çıkan ve Gülenay Baş Dinar Hoca ile Serap Durusoy hocaların derledikleri Devlet Kapitalizmi, Tarihsel Süreç, Kuramsal Tartışmalar ve Uygulamalar başlığını taşıyan e, çok güzel bir iktisat tarihi, iktisat teorisi kitabı var. Sadece iktisat tarihi diyemem. E, birinci bölüm zaten e, kuramsal tartışmalara ayrılmış. Liberalizm, devlet e, ve teorik ve tarihsel bir çerçeve çizilmiş Muammer Kaynak tarafından. E, Marksist devlet kuramlarına değinilmiş. Devlet kapitalizmini anlamak başlığı altında e, deneyimler e, ele alınmış e, ve e, bu devlet kapitalizmini bu sınıfsal kullanımı Ali Somer tarafından tartışılmış. Günümüzde e, devlet kapitalizmini anlamak için e, işte süreçler bu konuda e, tartışılmış, analiz edilmiş. E, devlet kapitalizmi küresel kapitalizme meydan mı okuyor? E, devlet kapitalizminin yükselişi, enerji sektörü, yeşil ekonomi gibi başlıklar e, bu kitap içerisinde ele alınmış. Hem Türkiye'yi hem de kuramsal olarak devlet kapitalizmini ve liberalizm devlet kapitalizmi ilişkisini inceleyebilmek açısından, e, öğrenebilmek açısından gerçekten kayda değer bir çalışma olduğunu söyleyebilirim. Siyasal Yayın Evi'nden çıkan ve e, Gülenay Baş Dinar ve Serap Durusoy, e, Durusoy hocaların derledikleri Devlet Kapitalizmi başlıklı çalışmanın. Herkese iyi günler diliyorum.